Kripto Duman kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Öncelikle mübarek Ramazan ayımız hepimize mübarek olsun, kutlu olsun. Bu ay bize bol bereket getirsin arkadaşlar. Hem maddi açıdan hem manevi açıdan. İnşallah bereketli, güzel bir Ramazan geçiririz dileğiyleyim. Arkadaşlar bugün günlük bir Bitcoin analiziyle, altcoin analiziyle, genel piyasa analiziyle beraberiz. Hemen baştan da söyleyeyim arkadaşlar. Videomuzu beğenin, yorum yapın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar videolar çekmeye devam ediyoruz. Lütfen siz de desteğinizi bizden esirgemeyin. Ve yayınımıza başlayalım arkadaşlar. Şu anda ne haldeyiz? Şu anda 46.248 dolarlardayız arkadaşlar. Bitcoin'de 46.200 seviyelerindeyiz. Günlük olarak baktığımızda arkadaşlar biliyorsunuz ki güzel bir yükseliş yakalamıştık şu bölgeden. Şöyle gelen güzel bir yükselişimiz vardı. Ortalama %30'luk, %25'lik bir yükseliş verdi bize Bitcoin. Ve şu anda o ani ve güzel yükselişlerin geri çekilmesini, şişen indikatörlerin hafiflemesini, inmesini bekliyoruz arkadaşlar. Yani şu anda bir dinlenme, yatay gitme pozisyonundayız arkadaşlar Bitcoin'de. Bu gayet iyi aslında, kötü bir durum söz konusu değil. Hala direnç bölgemiz daha önceden kırıp da bayağıdır uğraşıp da kıramadığımız ve son anda kırımını yaptığımız 45.000, 44.500 seviyeleri. Şu anda Bitcoin'de direnç seviyemiz arkadaş, destek seviyemiz. Şöyle yapalım. Evet. 44.700, 44.800 seviyeleri şu anda arkadaşlar Bitcoin'de destek bölgemiz. Hemen tepemizdeki direnç bölgemiz ise arkadaşlar 48.000 seviyeleri. 48.000 seviyelerinin üzerine gün kapatmak önemli Bitcoin'de. Oranın da kapanışıyla beraber geleceğimiz seviyede arkadaşlar 52.000. 52.000 seviyelerine kadar eğer ki 48.000 üzerinde bir mum kapanışı gördüğümüzde çok hızlı bir şekilde kendini 52.000 seviyelerine atacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Piyasada herhangi bir olumsuzluk söz konusu değil. Piyasa gayet iyi. Hareketli ortalamanın üzerinde seyreden bir piyasanın üzerindeyiz. Hareketli ortalamada desteğimiz bizim şu anda herhangi bir olumsuzluk söz konusu değil arkadaşlar. Yani tamam birkaç gündür yükseldik. Şu anda da dinleniyoruz. Bu düşüyoruz bitiyoruz anlamına gelmez. 45.500 seviyesini kaybetmedikten sonra Bitcoin'de bir düşüş gerçekleşmez arkadaşlar. Yani hiçbir şey sonsuza kadar yükselmiyor. Hiçbir şey sonsuza kadar düşmüyor. Tabii ki bunun bir yatayda gitmesi olan gereken yer de var. Nasıl burada düştü, yatayda gitti, yükseldi. Burada da düştü. Şu anda 48.000 seviyesinden aşağı doğru kendini saldı. Şu anda da yatayda gidip hem yatırımcı toplayıp hem şişen indikatörlerin hafiflemesiyle yoluna yeniden devam edecektir arkadaşlar. Günlük bazda baktığımızda, haftalık olarak baktığımızda yani görüyorsunuz arkadaşlar 2 haftadır yükseliş vardı yani. 2 haftadır yükselen bir Bitcoin vardı. Şu anda da bir haftada kırmızı yaksın hiç problem değil. Yeter ki 45.500 seviyesini kaybetmeyelim. Aylık olarak baktığımızda 3 aydır yükselen bir Bitcoin'in içerisindeyiz. Kimse piyasada düşüyoruz düşüyoruz demesin yani arkadaşlar. 3 aydır yükseliyor Bitcoin.
Şu anda da bu aya da yükselişle devam ediyor. Bu ayı da eğer böyle kapatırsa 3 ay dolu dolu yükseliş geçen bir dönemin içine girmiş oluruz. Haftalık hareketli ortalamalarımıza baktığımızda neredeyiz? Burada hareketli ortalamamızı kırmışız. Destek olarak kullanıyoruz arkadaşlar hareketli ortalamamızı. Bu da çok güzel bir şey. Gayet başarılı. Herhangi bir sıkıntı, problem söz konusu değil Bitcoin'de. Bırakın biraz dinlensin, biraz yatırımcı toplasın. Ondan sonra yoluna da devam etsin arkadaşlar. Yani herhangi bir problem, stres yapmaya gerek yok. 4 saatlikte baktığımızda da yine bu arada gitgeller yapan bir Bitcoin görüyoruz. Bırakın yatayda gitsin, herhangi bir sıkıntı yok. Piyasada güzel yükseliş yapan coinler var arkadaşlar. Şöyle şeyde bakalım, market cap'e de bakalım. Market cap'te neredeyiz? Yükselen trendimizin üzerindeyiz. Güzel. Destek alanımız 2 trilyonlarda tutulmaya çalışıyoruz. Genel market seviyesinde. Altcoin'lerin göstergesi olan altcoin paritesine baktığımızda da direnç alanımız yukarıda 1.2 trilyonlar. Buraya kadar da gelmişiz. Buradan bir red yemişiz. Yine yükselen trendimizdeyiz. Buraları zorlayacaktır yine. <coughs> Şükür. <coughs> Yani şükür. Buraları yeniden zorlayacaktır. Gayet güzel arkadaşlar. Yani hem altcoin'ler için hem genel piyasa için yatırımcı gelmeye devam ediyor. Herhangi bir stres, panik söz konusu değil. Korku ve açlık endeksine baktığımızda şu anda 48 seviyelerindeyiz. Bu da gayet güzel. Piyasada herhangi bir olumsuzluk söz konusu değil arkadaşlar. Şöyle dediğimiz gibi daha önceden yükselen güzel coinler var arkadaşlar. 7 günlüğe baktığımızda, haftalık banda baktığımızda 7 günde yükselen çok güzel coinler var. Bunlara bakalım sizde. Bunların destekleri, dirençlerine bakalım. İlk başta mesela ne varmış? GMT coin varmış arkadaşlar. Şöyle GMT coin'e bakalım. Neymiş bu GMT coin? GMT hangi borsalarda var? Binance'da var mı? Var. GMT USDT falan. USDT. Evet. Bakalım neymiş arkadaşlar bu coin. Yani yeni çıkan çok fazla coinler var. Bunlara bakın arkadaşlar. Bunları araştırın. Coinler nedir? Bakın. Yeni çıkan bir parite ama çok güzel de yükseliş yapmış arkadaşlar, değil mi? Şuradan yani bakın. Nereden başlamış? 10 setlerden başlamış. Yani 3 dolarlara, 2,5 dolarlara kadar çıkmış. Yani bu pariteleri yakalayın. GMT Coin'de destek direnç belirleyelim hemen. Arkadaşlar destek bölgemiz şu anda. Şöyle günlüğe bakalım. Günlükte neredeyiz? Yani günlükte bakmayalım. 4 saatlikte bakalım, daha sağlıklı olur. Evet, destek bölgemiz arkadaşlar 2.27 centlerde. Direnç bölgemiz ise arkadaşlar şu anda 3 dolar 3 dolar seviyeleri. Direnç bölgemiz. Bu da yine buradan desteğini alıp yükselişine devam ediyor. Hareketli ortalamalarında üzerinde devam eden bir görüntüsü var GMT Coin'in.
Herhangi bir sıkıntı yok. Yükselişe devam edecektir. Dediğim gibi yeni çıkan coinleri araştırın arkadaşlar. Sitelerine, web sitelerine bakın. Şöyle CoinMarketCap'e geldiğinizde GMT Coin'e girdiğinizde arkadaşlar bakın burada web siteleri var. Web sitelerine bakın, topluluklarına bakabilirsiniz. Topluluklarına sorular sorabilirsiniz. Bakın yani bunlar nedir ne değildir. Stepin neymiş? Şimdi indirin bir uygulama. <clears throat> Bugün katılın. Yapın adımlarınız sayılı diyor. Yani yürüyormuşsun. Yürüdükçe sana ne veriyormuş? Coin veriyormuş. Evet. Yürüdükçe coin veriyormuş arkadaşlar. Yani nasıl oynanır demiş. Adımlarınızın sayısı nasıl yapılır? Fitness düzenleri uygun bir spor ayakkabı seçin. Evet. Yani değişik bir oyun değil mi arkadaşlar? Siz yürüdükçe size coin verecek. Yani güzel. Kötü değil. <clears throat> Bunları araştırın dediğim gibi bakın. Güzel yükseliş yapmış bir coin. Bunları araştırın arkadaşlar. Yani Binance'a giren coinlerin en azından bir sitelerine bakıp ne olduklarına göz gezdirin. Sizin de yararınıza olur. Evet. Sonra ne vardı? Diğer coin Zilcoin vardı. Zilcoin'e de bakalım şöyle bir. <clears throat> Zilli Coin'e de bakalım arkadaşlar. Zilcoin'de şu anda destek direncimiz de ne güzel yükselmiş Zilcoin be. Vallahi. Ya, çok güzel yükselmiş yani. Yani eski ATH seviyesi 2.5 0 2.5 2.25 neredeyse oraya kadar da gelmiş yani. Şuradaki yükseliş çok güzel arkadaşlar. Yani şuradan alsam %135'lik bir yükseliş yapmış. Evet, şu anda güncel destek seviyemiz neresi? Güncel destek seviyemiz arkadaşlar 0.16 centler üstte güncel destek seviyemiz, direnç seviyemiz ise arkadaşlar 0.21 sent seviyeleri. Şu anda güncel destek seviyemiz. Eğer ki buranın kırılımıyla beraber gideceğimiz bölgede arkadaşlar <clears throat> daha önce tutulan destek olarak çalışan bölgesi 0.10 centlere kadar geri çekilip görebiliriz. Burayı kaybetmemek önemli. Şu anda ilk direnç bölgesi olan 0.21 centleri de yeniden ilerleyen günlerde piyasanın olumlu gitmesiyle beraber test edecektir. Zilliqa uzun süredir yani düşükmüş. Şu anda gayet iyi seviyelerde diyebiliriz. Evet. ATH'ına da az kalmış. Yani güzel yükselmiş arkadaşlar yani. Şuradan alsak Yani %400 yükseliş. Güzel. Evet. Diğer başka bakacağımız coinler ne var? Böyle bakalım. Bir gün yükselişini yapmış coinlerin destek dirençlerini çizelim. <clears throat> Elimizde var mı? Hep aynı coinlere bakıyoruz. Siz de yazmıyorsunuz arkadaşlar. Yorum yapmıyorsunuz. Onun için biz bakalım buradan. GLMR coin. Bakalım var mı GLMR? Evet, GLMR coin Binance'da var. <coughs> Şimdi şöyle bir destek direnç baktığımızda neresi diyebiliriz? Arkadaşlar şurası şu anda direnç bölgemiz, destek bölgemiz pardon, 4.18 centler. Direncimiz ise 5.6 dolar seviyelerinde direnç bölgemiz var arkadaşlar. Hatta şöyle yapsak daha mı sağlıklı olur ya? Şöyle. Burası. Şöyle yapsak daha sağlıklı olabilir. Ya da şöyle. Evet. Şu şekilde daha sağlıklı aynen. 2.6 direnç, destek 5.6, 5.4 seviyeleri de arkadaşlar. Direnç bölgemiz Moncoin'de. Oranın kırılımıyla beraber gideceğimiz diğer bölge 6.08'ler. Ondan sonra da gidebileceğimiz diğer nokta 6.7 seviyelerine kadar da bir yükseliş görebiliriz. Eğer düşerse de arkadaşlar şu seviyelere geri çekilme görebiliriz. <clears throat> GLRM coin'de. Bu da güzel yükseliş yapmış. Bu da sağlam yükselen coinlerden %87'lik bir yükselişi var. Evet, ne var başka arkadaşlar? <clears throat> SKL. SKL coin var. SKL coin'e de bakalım. SKL coin. Dediğim gibi bu coin'leri CoinMarketCap'ten bakabilirsiniz. En azından içeriklerine bakın arkadaşlar. Hep aynı coin, aynı coin'ler. Bakın ne güzel yükselen coin'ler var. Bunları da değerlendirelim yani. Evet. Şöyle yapalım, evet. Şimdi daha öncekine baktığımızda, değil mi? Şurası direnç seviyesiymiş. Destek seviyesiymiş arkadaşlar. Şu anda destek seviyesinde tutunmaya çalışan bir coin'imiz. 0.25 cent civarları desteği. 0.37 cent civarları arkadaşlar. Direnç bölgesi SKL coin'de. Diğer destek alanımız, direnç alanımız neresi? Diğer direnç alanımız da buranın kırılımıyla beraber 0.37'lere kadar gidebilir arkadaşlar. Hareketlilik görebiliriz. SKL coin'de. Ne var? WAWES var. Wawes'e de bakalım hemen. Bugün böyle biraz farklı coin'ler bakalım. Hep aynı coin'ler, aynı coin'ler.
Olmuyor, sıkıyor. Evet, şu anda güncel destek alanımız arkadaşlar WAWES'te 47 dolarlar. 47 doların altında ise 47 dolarda kalamadığımız takdirde gideceğimiz yer arkadaşlar 35 dolarlara kadar bir geri çekilme görebiliriz. WAWES'te çok güzel yükselen bir coinlerden bir tanesi arkadaşlar. Yani şurada 8 centlere kadar düşmüştü. %700'lük bir yükseliş yaptı neredeyse yani. %700. Güzel. Yani bunları işte buradan yakalamak lazım arkadaşlar. Bu taraflardan yakalayacaksınız. %700'ü alacaksın, çıkacaksın tertemiz. Yani orada yakalayamadım, burada yakalayacaksın. Takip edeceksin. %80'lik. Yani piyasa gayet iyi arkadaşlar. Piyasa kazandırmaya devam ediyor. Sadece siz elinizde mal tutacaksınız. Hodl olacaksınız arkadaşlar yani. Waves'e baktığımızda nereden düşmüş Waves? Bakın şöyle bir coinlere girin, siz de araştırın. Waves nerelerden gelmiş arkadaşlar bakın. 42 dolarlardaymış Waves. Mayıs'ta. Arkadaşlar bir düşmüş 8 dolarlara kadar. 8 dolar. Şimdi nerede arkadaşım? 64 dolarlarda. 64 dolarları görmüş. Yani şöyle baktığında yani öldüm bittim diyen arkadaşlar şimdi burada göbek atıyorlar. Şurada alıp da bir 8 dolar gidince öldüm bittim diyenler. Burada şimdi göbek atıyor yani. Satmayacaksın malını abi. Hodl olacaksın. Bekleyeceksin. Her parite yükselecek. Hiçbir şey sonsuza kadar düşmez. Yüzde şu anda 50 sent, 50 dolarlarda. <coughs> Gayet iyi yani. Waves tutanlar. Tebrikler arkadaşlar. Tutun. Elinizdeki malı sahip çıkın. Ne var arkadaşlar? AEV. AEV coin'e de bakalım. Bugün böyle farklı coin'ler bakalım. AEV USDT. Hep aynı coin'lere bakmayalım. Değil mi arkadaşlar? Şu anda neredeyiz AEV coin'de? Şöyle bakalım. Uzun zamandır yatayda giden bir coin arkadaşlar. Yani bu da şöyle baktığımızda direnç alanımız 257 seviyelerinde direnç alanımız var. Şöyle yapalım bunu. 250, 247 seviyelerinde direnç alanımız var arkadaşlar. Destek alanımız ise 197 dolar seviyeleri. Oranın kırılımıyla beraber gidebileceğimiz yer arkadaşlar 284 seviyeleri. Bilginiz olsun. Şu anda direnç kısmındayız. Kırmaya deniyoruz. Buranın kırılımıyla beraber eğer gideceksek 285'e kıramazsak arkadaşlar kendimizi 194'lere kadar bir geri çekilmiş olarak görebiliriz. Bilginiz olsun. AEV Coin'de. <clears throat> Evet. Solana'yı zaten biliyoruz. Bakıyoruz. Yine bakalım Solana'ya.
Nelerdeyiz? Solana'da arkadaşlar dirençler, destekler tıkır tıkır çalışıyor. Bakın en son verdiğimiz nerede? Burada direnç kısmı 144. 144'ten reddini yemiş. Yani aşağı doğru inmiş. Yeniden şimdi yukarı doğru deniyor arkadaşlar. 146 seviyelerine. Solana yeniden deniyor. 139 seviyelerindeyiz. Gayet güzel yükseliş yapıyor şu anda. Yani biz söylediğimizde arkadaşlar bakın şuradan alsaydınız %60'lık yükseliş vardı yani. Biz bunların hepsinin dirençlerini, desteklerini verdiğimizde bu videoları ilk izlemeye başladığınızda bile şurada yatırım yapın arkadaşlar. Burası yatırım bölgesi dediğimiz bir videomuz var. Yani o videoyu bile izleseydiniz arkadaşlar şu anda yani %60'lık %70'lik karınız. Allah bereket versin. Güzel. Güzel yani bakın biz yani diğer videoyu eğer ki izleyen arkadaşlarım varsa şurada bir kırılım olduğunu, buradan yükseleceğini söylemiştik. Yani geldi arkadaşlar, yükselişler geliyor. Yani şuradan bile alsanız, şuradan bile yatırıma girsen %57 Allah bereket versin. Güzel para. Evet. Solana'da destek bölgemiz arkadaşlar 122 dolar seviyeleri. Direnç bölgemiz ise 147 seviyeleri. 147'yi kırdığı takdirde hızlıca kendini atacağı bölge arkadaşlar. Direkt olarak kendini 183 seviyelerine atar. Önü bomboş çünkü. Buraya direkt kendini kırılımını gördüğünüzde 183'lerde Solana'yı yarın görürsünüz arkadaşlar. Yani hızlı bir şekilde atar. Önü bomboş olan bir seviyede. Ondan sonra da 200 dolar seviyeleri Solana için vereceğimiz yeni direnç bölgelerimiz. Evet, şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Ne varmış? <clears throat> Audi. Audi. Audi'ye bakalım bir de. Araba markası gibi. <clears throat> Evet, buna da bakalım. Şöyle bir önce geçmişine bakalım değil mi arkadaşlar? Şöyle günlük bazda baktığımızda nerede? 5 seviyelerinden, 5 dolar seviyelerinden 0.50'lere düşmüş arkadaşlar. Yani 0.50. Bak şuradan desen 0.50'lere düşmüş arkadaşlar. 0.50'den de şöyle baktığımızda 0.50 seviyesinden de %168'lik bir yükseliş yapmış. Şimdi desteğini, direncini çizelim bunu. Şimdi bakın bu coinler güzel yani. Bekleme arkadaşım yani TRX'te, Hola'da, onda bunda beklemeye gerek yok. Bir sürü yeni coin var. Hepsine bakmak lazım aslında yani. Biz alışkanlıklarımızdan vazgeçemiyoruz. Onun için de bekliyoruz. Bakın %160'lık yükselen bir coin'i kaçırıyoruz yani işte beklediğimiz için. Evet arkadaşlar. Destek bölgemiz neresi? 1400 seviyeleri. 1 dolar 4 1 dolar 4 sent seviyeleri şu anda.
Destek bölgemiz. Direnç bölgemiz ise 1 nokta yine 1477 seviyelerinde direnç bölgemiz var. Oranın kırılımı ile beraber gideceğimiz arkadaşlar bölge burası arkadaşlar yani. 2 dolarlara kendimizi de görürüz arkadaşlar. Hızlıca bir yükseliş görürüz 2 dolarlar. Burayı takibiyatı önemli. Buranın 1400-1500 seviyelerindeki yeni mumla beraber bölge gideceğimiz bölge 2 dolar seviyeleri. 4 saatlikte bakalım buraya buna. 4 saatlikte baksan şurayı destek direnç dersin. 1700 seviyeleri. İlk etapta gideceğimiz bölge olur. Daha sonra da 2 dolar seviyelerine hızlıca bir gidiş yaparız arkadaşlar yani. Bu yüzden güzel mumlar bırakan bir coin bakın. Bir mumunda %33. Şimdi şöyle ne var burada? Burada da bir %60'lık var. Şimdi ne olur? Aynısı olur. Böyle buraya gelir arkadaşlar. Şuraya da biraz takılır. Ondan sonra vurur yine kendini yukarı. Yani. Güzel. Bunlara bakalım. Ne varmış başka? Şuna da bakalım. Bir şey de yokmuş. BİNANCE'de yok. <clears throat> Yani BİNANCE'de yok. Neyar'a bakalım. Neyar. Evet. Neyar'da ne alemdeyiz? Şöyle bir bakalım. <clears throat> Güçlü direnç bölgesi, destek bölgemiz arkadaşlar şurası. Burası güçlü destek bölgesi. Neyar'ın güçlü destek bölgesi arkadaşlar. Direnç bölgesi ise şu anda bu seviyede. Direnç bölgesi 17 dolar seviyeleri. Oranın kırılımıyla beraber arkadaşlar geleceğimiz bölge ise 20 dolar seviyeleri. Eğer ki buranın kırılımı olmazsa da kendini şöyle bir 17, 15, 14 lira kadar bir geri çekilme görülebilir. Yine bu da güzel yükseliş yapan, şöyle baktığımızda %131'lik bir yükseliş yapan coin'imiz. Ne var? Şöyle şurada da diğer direnç bölgesi de 12 destek bölgesi de 12 dolar seviyelerinde. Yani dediğim gibi hepsi zaten destek bölge direnç bölgelerine gelmiş. <clears throat> Bir hafif bir geri çekilme görebiliriz. Bilginiz olsun. Nerede? Ama direnç gideceğimiz seviyeleri de burada belirledik arkadaşlar. Yani dediğim gibi bakın burada bir sürü arkadaşlar işte SS, CCRT var. Efendim söyleyeyim. Kamp var, Luna var. Bunlar artık zaten yükselişler biraz daha 20 seviyelerinde. Yani bunlara bakılabilir, değerlendirilebilir. Yeni çıkan bir sürü coin var arkadaşlar. O coinlere bakın. Mesela CV8 falan. Bunlar hepsine Bakılabilir işte Kusuma, Ikon, Holo. Yani bütün piyasada gördüğünüz gibi 7 günlükte baktığımızda hepsinde yükselişler var. Bunlar takibatı yapılabilir. Biz de elimizden geldiği kadar arkadaşlar yeni coinlere bakmaya çalışıyoruz. Siz de videonun altında bakmamızı istediğiniz coinler olursa lütfen siz de yazın. Bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize bol kazançlı, bereketli, mutlu Ramazanlar diliyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzun altına yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum arkadaşlar.